Şimdi e, Erick Pulgar konusunda bazı analizlerde, istatistiklerde bulunmuştunuz. Serdar Kelleci'ye şunu sormak istiyorum. Merak ediyorum çünkü düşüncenizi. Şimdi iki gün önce stüdyoda biz bunu konuşmuştuk ama Erick Pulgar, Montella'nın olduğu Fiorentina'da üçlü savunmanın önünde oynuyordu.
Hı hı.
Ve e, banko on bir çıkan oyunculardan biriydi.
Hı hı.
Montella gitti, sistem değişti. Dörtlüde Pulgar gözden düştü.
Hı hı.
Evet, savunma ile üçüncü bölge arasında köprü kurabilen bir oyuncu ama ben ilginç bir istatistiğini görmüştüm. Erick Pulgar takımı ön bölgeye taşırken takıma kat ettiği mesafe, daha doğrusu kat ettirdiği mesafe üç buçuk metre olarak ölçülmüş.
Hı hı. Hı hı.
Çok enteresan bir istatistik. Yani diagonal paslar atan, takımı kısa sürede üçüncü bölgeye taşıyan öyle bir oyuncu profili değil aslında Pulgar'ın oynattığı, en azından karşımıza çıkardığı istatistikler.
Tamam.
Galatasaray Pulgar'ı hangi özelliği için kullanmak istiyor? Kaptırılan toplardan yenilen kolay golleri önlemek için mi?
Hı.
Yoksa öne çıkarken atılacak paslardaki hata payını düşürmek için mi?
Şimdi buradaki üç buçuk metre detayı biraz da aslında sistemle ilgili. Burayla okumamız lazım. Şimdi e, sizin savunmanızın, şimdi Fiorentina'da topla çıkmak isteyen bir takım, savunmadan oyun kuran bir takım ve orada e, yaptığınız iş savunmadan topu alıyorsun, stoperlerden ya da beklerden topu alıyorsun ve orada metrajı biraz daha uzun tutmak için aslında bu stratejiyle ilgili bir durum. Ama Galatasaray'da üç aşağı beş yukarı e, Torrent'le beraber aynı oyun sistemini, yani sistem olarak en azından benzer özellikler, işte kaleciyle oyun kurayım ki Peña'da e, bu transferin e, bir referansını, bu oyunun bir referansı en azından. E şimdi burada Pulgar top savunmada buluşacak topla ve Galatasaray'ı yine belki aynı istatistik üzerinden okuyabiliriz. üç buçuk metre, dört metre civarlarında belki ileriye taşıyacak. Ama burada bir önemli bir detay var. Galatasaray'da Taylan ya da Berkan, yani altı numara pozisyonunda bugün izlediğimiz Taylan ya da Berkan çabuk karar verebilen oyuncular değil. Ama oysa ki Pulgar biraz daha oyun hızı anlamında o karar mekanizmasının hızlı çalışmasından dolayı senin oyun hızını arttırır.
Tabii.
Belki metraj dediğin gibi üç buçuk metrelerde kalabilir ama burada önemli olan faktör şu var. Mesela Pulgar hiçbir zaman Taylan Antalyalı gibi kaleci, işte Gürcan abi kaleci bu şekilde dönerek top almaz. O eğimli bir şekilde topu alıp ondan sonra hemen dönüşünü tamamlayıp direkt bu arada oyunun da yönünü değiştirebilir. Yani buraya katılmıyorum o istatistiklerle ilgili. İstatistik her zaman her şeyi doğru vermez. Mesela Pulgar'ın en önemli meziyeti oyunun yönünü birden değiştirebilmesi. Bu oyuna hız katmaktır ve savunmanın dengesini bozmaktır. Ve Galatasaray'ın en ihtiyacı olan şeyi yapacak aslında Pulgar. Yani dolayısıyla ben Pulgar'ın Tribüne gelen taraftar açısından keyif vereceğini düşünüyorum. Ama Galatasaray'ın düşüncesi ya işte e, rakip hücum yaptığı zaman orada kazanılan toplarsa buradan ziyade ben işin hücum yönünü daha çok önemsiyorum Galatasaray adına. Ve ben Pulgar'ın gerektiğinde bırakın altı numarayı sekiz numara oynaması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü Pulgar eğer Galatasaray altı numarada değil sekiz numarada eğer kullanırsa o araya bırakacağı toplar, yani daha üçüncü bölgeye yakın bir oyuncu olarak konumlandırırsa Galatasaray'ın hücum zenginliği artar. Ha, altı numarada Berkan'ın e, tabii ki eksiklikleri var ama Galatasaray'ın en önemli ihtiyacı bence şu anda biraz daha hücum gücü, hücum zenginliği. Ben Pulgar'ın belki Torrent'in kafasında ilerleyen dönemde Berkan'ın altıya geçeceği, Berkan Cicaldau Pulgar opsiyonunu deneyebileceğini düşünüyorum. Daha verimli olabilir. Ya da üç, yani Fiorentina'nın şu anki sisteminde olduğu gibi dört üç üç, klasik dört üç üç. Orada üç oyuncuyu da aslında biraz daha
Çünkü o çok önemli. Torrent üçlüyü denedi. Bunu ligde de denedi. Bunu kupada, e, hazırlık maçında da denedi.
ve dört
Dediğiniz yani Pulgar'ın en iyi olduğu noktaya kağıt üzerinde olmasa da oyun içerisinde evrilebilir Galatasaray.
tabii ve mesela Torrent son maçlarda dört iki üç biri denedi. Cicaldau'yu biraz daha önde kullanma fikri Galatasaray açısından biraz daha fazla e, e, rakibin hücum yapması anlamına geldi. Hücum yedi Galatasaray bu dört iki üç birden dolayı. Oysa ki dört üç üç gibi dizildiğin zaman biraz daha hani asimetrik, altının şöyle yanında da sağ iç sol iç gibi dizildiği bir formasyonda Galatasaray hem hücumda hem savunmada daha çok e, verimli olur diye düşünüyorum. Ve bu sistemde dediğim gibi Berkan altı, Pulgar'ı belki e, iç gibi kullanmak daha verimli olabilir hücum gücü anlamında. Çünkü orada bir hat oluşuyor. Mesela Pulgar'ın topla buluştuğu anda Cicaldau atıyorum sol iç oynayacaksa altı Pulgar, Pulgar, Cicaldau, Kerem ve Gomis bağlantısı. Öyle bir hat oluşacak Galatasaray'da ve Torrent'te benim gördüğüm tabii bu bir seti var mesela Torrent'in. İşte sol beki biraz daha önde konumlandırıp Kerem Aktürkoğlu'nun biraz daha içe gelip geriye gelip top almasını istiyor. Orada da stoper ve bekin arasını açmak istiyor. Oraya da bir oyuncuyu koşu attıracak büyük ihtimalle Galatasaray. Ha, bu oyuncu Ömer Bayram olur mu? Zor.
Peki şimdi bu sisteme göre baktığımızda Galatasaray'ın sahadaki üç yerlisi kim olacak?
Ben yazdım onu ya. Emre Kılınç sağda, Kerem iki, Berkan üç, Ömer Bayram dört. dört
Kale, kaleci
dört tane.
tane yazmışım ben. dört.
de, kaleci, kaleci de var.
Ha, kaleci Peña, Iñaki Peña.
Ha.
Herhalde Peña varken kaleye Fatih ya da İsmail geçerse büyük bir tartışma çıkar gibi duruyor Galatasaray'da.
Ben dört demişim tabii. Ya orada Feghouli opsiyonunu da kullanabilirsin o zaman.
Vallahi bilmiyorum. Bu sezon Fatih Hoca döneminde de tek ön libero ile oynadı. Her maçta problem yaşadı Galatasaray. Taylan'la oynadı ya da Berkan'la oynadı orada. Ee, mecburiyet yani gidişat oraya Taylan Berkan ikilisini getirdi.
Tabii.
Ve Galatasaray'ın e, sezon başından beri e, yani Gedson'un gitmesiyle birlikte ciddi merkez bir orta sahaya ihtiyacı vardı.
Tabii.
Yani e, Erick Pulgar Doğru seçimdir, yanlış seçimdir. Onu bilemem ama doğru transferdir.
Doğru.
Yani bir merkez orta sahaya ihtiyacı vardı ve bu transferi yaptılar. Bence altı gibi oynatmayı deneyeceklerdir.
Tabii tabii ilk etapta öyle.
Yani yani o, o, o bölümde çünkü e, yediği birçok gol de ya ta, tabii tabii
Ya Pulgar şunu yapmaz mesela, şu Taylan Antalyalı'nın yaptığı.
Trabzonspor maçındaki hatası.
yani o baskıda e, çok top kapıyorlar rakipler. E, mesela Fenerbahçe'de de yapıyorlar onu. Crespo'ya yapıyorlar o baskıyı. Evet. Ozan oynadığında Ozan'a yapıyorlardı e, rakipler. Yani ön, ön tarafta oynadığında. Yani o kırılganlığı aşmaya çalışacaktır e, diye düşünüyorum Torrent, Torrent için. E, ama iş başka bir şey. Yani mantık, mesela Serdar mantıklı konuşuyor. Ama sen otuz yedi yaşında Gomis'i getiriyorsun. on dokuz yaşındaki Bartu'yu gönderiyorsun, bırakıyorsun. Yani e, işin içinde şey yok. E, gençleşme politikasıyla başladığın bir sezon, yıldız oyuncu transfer etmemişsin. Hakikaten genç oyuncular yapmışsın. Ciddi de paralar ödeyerek, bonservisler ödeyerek e, almışsın e, bu oyuncuları. Ve e, sonuçlar ya da oyun gidişatı seni öyle bir yere getiriyor ki Gomis almak zorunda kalıyorsun. Yani çizdiğin bütün rotayı e, revize etmek durumundasın. Farklılık için. Yani sırf taraftarı memnun etmek, taraftarın o tepkisini biraz aşağı çekmek için yapılmış e, bir transfer olarak görüyorum ben. E, Gomis'i Galatasaray adına. E, Torrent ilk geldiğinden beri bir şeyler yapmaya çalışıyor. Bekleri mesela soktu ceza alanına. Ama buradan dolayı e, çok da sıkıntılar yaşadı.
Tabii pozisyon veriyorsun.
E, defa, defansif aksiyonlarda. Ha, o, e, mesela bir Hatayspor maçı şey atsa penaltıyı sol bek oyuncusu iki sıfır olacak maç, belki başka bir maç olacaktı.
Tabii. Abi, o merkez orta sahayla Galatasaray o maçı tutamazdı abi.
Tabii yani e, Kasımpaşa maçında da öne geçti, kaybetti. E, öteki karşılaşmada da öne geçti, kaybetti. Yani Trabzon maçında öyle son dakikalarda iki e, önemli kişisel hatayla e, kay, kaybetti. E, ama bir e, kalite arıyor Galatasaray elbette. Yani bu hadi gençleşelim deyip yapılacak bir işin olmadığını Fenerbahçe'de, Galatasaray'da bir kez daha e, ispatladılar yani. Yani önce bir oyunun olacak, önce bir iskeletin olacak. Genç oyuncuları onlarla birlikte oynatarak geliştireceksin. Birdenbire olmuyor bu değişiklikler. Hatalara da e, açık oluyorsun.
Hı hı.
Mesela şu demin Emre'yi seyredince şey aklıma geldi. Geçen sezonda galiba ikinci yarının ilk maçıydı, Alanya maçı Galatasaray'ın.
Olabilir.
Kampa gittiler.
Antalya'ya da Alanya olması lazım, evet.
Ka- Antalya'da kamp yaptılar.
O civarlarda verdi, evet.
Oradan maça geçtiler. bir sıfır kazandı Galatasaray. Ama yetmişe otuz Alanya'daydı. <laughs> Acayip.
Ha o maç, evet evet.
Hatırla, acayip
Tabii tabii.
O
Doğru
bir tek
dönem
bir strateji ama.
gar,
herkese aynı istatistiği uygulayan bir Alanya vardı.
gar, garip acayip bir istatistik şey olmuştu yani.
Alanya öyleydi ama. Çağdaş Hoca'nın bence en büyük hatası da oydu.
Ee,
Topa çok fazla sahip olma isteği.
ma, ma, maçın şeyi e, yani ilahlar korumuştu diyelim Galatasaray.
Hı hı.
Yani yetmiş otuz yaptı ama
Akıllı, akıllı bir taktikti ama o ya.
bu
Yani bir iki maç özelinde bunu yapmak bence
yok işte ben ben bu sene doğan problemler ondan bence. Yani topu rakibe ver. Gol at. Arkaya çekil. Sonra hızlı hücumuna git.
ha, her zaman yapılabilecek bir şey değil.
Bu yüzden Avrupa Lig ayrı deniyordu
Aynen, aynen.
Tabii.
Yani Avrupa'da sana gelen takım oynuyor.
Galatasaray için.
Oynamaya geliyor. Burada kapanıyor abi. Yani topu rakibe vereceksin de nasıl vereceksin? Yani Galatasaray iyi bir hızlı hücum takımı.
Tabii tabii. Yani geçişleri yapıyor.
Yani ikinci bölgede topu yakaladıkları an arkada boşluk varsa bir an da dört beş kişi uzun diye gele- geliyorlar oraya.
Tabii.
Ama e, oyun skoru elde edememişse, oyun dengede gidiyorsa, berabere gidiyorsa o da şey çıkartıyor,
Çözemiyor.
üretemiyor yani.
Tabii.
Problemler yaşamaya başlıyor.
En büyük handikap o.
Hı hı.
İşte Gomis belki onu çözer diye aldılar.
Çözebilir.
Mesela şey bakın buraya yazıyorum, sonra programlarda konuşursunuz. Bu çocuk duran toplar atıyor ya Erik.
Pulgar.
Biz de bir golünü veriyoruz hani.
Hı hı.
O bölgeler Kerem'in.
Ve penaltılar da var.
Kerem Aktürkoğlu'nun frikikler. Yani orada topun topa faul olduğunda topun üstüne Kerem gidecek artık attığı son golle beraber.
Yok. E, Pulgar gider.
Ben bilmem. Bak eğer Pulgar giderse sıkıntı çıkar. Artı Pulgar deme Erik.
Çıkmaz.
<laughs> Bizim de ağzımızda bak. Ben buraya yazıyorum ha. <laughs> Ha.
Tamam, hatırlatacağım sana.
Şimdi beş altı